Herkese merhabalar, günaydın, iyi akşamlar, iyi dinlenmeler, iyi tatiller, iyi geceler. Her ne zaman dinliyorsanız ve ne zaman videoya denk geldiyseniz umarım sizin için güzel bir ders olmuştur. Güzel bir ders hazırladık. Umarım beğenirsiniz. Şimdi başlıktan da anlaşılacağı üzere Barış Manço'nun Nane Limon Kabuğu şarkısını çalacağız. Bu şarkıyı seçmemizin bir sebebi var. Ee, şarkının ritmi dokuz sekizlik bir ritmi var. Ritme sahip. Ee, o da şundan dolayı biraz daha böyle eğlenceli şarkılar genellikle dokuz sekizlik oluyor. O yüzden bize biraz daha eğlenceli olsun diye içeriklerimize Barış Manço'nun Nane Limon Kabuğu'nu da eklemiş olduk. Şimdi ee, önce şunu yapmak istiyorum. Kullandığımız akorlara geçmeden önce bu sefer bir değişiklik yapıp bu sefer şarkıda kullanacağımız ritmi çalışalım istiyorum. Çünkü ritim zor olduğu için dört dörtlüklere alıştığınız ritimlere zor olabileceği için önce buna biraz vakit ayıralım. Şöyle vur çek çarp çek vur çek çarp çek. Yani en sondaki biraz daha uzun bir vuruşa sahip olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz sekizlik dememin sebebi bu. Çünkü bu şarkıda dokuz tane yarımlık nota var. Ben de bu dokuz tanesini ritim yaparken sayıyorum ki yukarıdaki ok işaretlerinden görüyorsunuzdur zaten. Vur, çek, çarp, çek, vur, çek, çarp, çek, çek. Aslında böyle çalmam gerekir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ben en sondaki çek, çek kısmını birleştiriyorum. Bir vuruş olarak çalıyorum. Çek yapıyorum. Yani vur, çek, çarp, çek, vur, çek, çarp, çek, vur, çek, çarp, çek, vur, çek, çarp, çek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ritmi yavaşlatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani bir, iki, üç, dört. Bunun gibi bir tane daha gelecek. dört demiştik. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunu da biraz daha fazla bekliyorum. Öyle düşünebilirsiniz. Ben çalayım, siz de ritmi çalışın. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Eğer bu videoyu yapamazsanız, diyelim ki bu ritmi çözemediniz, başka bir şarkıyla daha çalışmak istiyorsunuz veya pekiştirmek için e, M F Ö'nün Ele Güne Karşı şarkısına bakabilirsiniz. Aynı ritimle onu da çaldık çünkü. Aynı ritim, hiçbir farkı yok. O şarkıyı da çalarsanız veya onu çalıyorsanız direkt buna da geçebilirsiniz. Biraz hızlandırıyorum. Vur çek çarp çek, vur çek çarp çek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi şarkıda kullandığımız akorlara bakalım. Çok kolay. Şarkıyı çok kolay çalacaksınız. Mi minör akorunu kullanıyoruz şarkıda. Ki hep basit tonlardan veriyorum ki eğer sizin sesinize uymasını istiyorsanız buraya kapo takıp mi minörü buradan da basabilirsiniz diye. Yoksa ben de do minörden çalıp veya do diyez minörden çalıp söyleyebilirim. Benim sesime de uyabilir veya sol diyez minörden çalabilirim. Ama bu akorları kapo takıp taşımanız daha zor olacak. Bunları taşıyın. Bunlar daha kolay. O yüzden hep mi minörle olan akorları gösteriyorum. Ee, kanalda çaldığımız bütün şarkılar neredeyse hep mi minör tonunda veya mi minörle çalınabilecek, mi minör tonuna yakın veya kolay akorlardan oluşan şarkılar. O yüzden mümkün olduğu kadar siz de bu şarkıları çalıyorsunuz ve çalışıyorsunuz. Yani ya sen de her şeyi mi minörden anlatıyorsun diye soranlar varsa bu sebepten dolayı. Kolay olsun diye. Canım öyle istedi. <clears throat> Şimdi şarkıya bakalım tekrar. Re majör kullanıyoruz şarkıda. Mi minörden sonra re majör en çok kullandığımız akorlardan bir tanesi. Bir yerde la minör gelecek. Birinci dörtlü bitirdikten sonra sol majör akoru gelecek. Re majör akoru gelecek ve mi minör akoru gelecek. Çok böyle nasıl diyeyim? E, nakaratın arasında bir yerde si minör akoru geliyor. Acaba bu si minörü hiç bare basmadan kurtarabilir miyiz? Acaba onun yerine re majör çalsak olur mu diye bir deneyeceğiz. Ona da bakalım. Nakarata geldiğimizde onu da çözmüş olalım. Şimdi mi minörle başlıyorum ben. Sözler de geldi yukarı. Önce ritmi çalışıyoruz. Birazdan şarkıya başlayacağız. Vur çek çarp çek, vur çek çarp çek. Evet, şimdi şarkıya geçelim bakalım. Eski adamlar Doğruyu söylemiş, bir çiçekle bahar olmaz. Mi minör, re majör ve mi minör kullandım. Devam ediyorum. Kişi kendini bilip sağa sola sormalı. Can pazarı bu oyun olmaz. Burada da aynısını yaptım. Mi minör, re majör, mi minör. Buradaki dörtlük şöyle iki iki ayırırsanız burada hangi akorları çalıyorsam ikinci kısımda da bu dörtlüğün ikinci kısmında da onu çalıyorum aslında. Nakarata gelmeden önceki geçiş kısmındayım. Yani la minör ve sol majörün olduğu yerdeyim. Zürefanın düşkünü G, sol majör akoru. Beyaz giyer kış günü. Burada re majör. Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca bana gel beni dinle iyi yaz. Devam ediyorum mi minörle. Defteri kalemi al iyi yaz. Bu şarkıda şimdi nakarata geçtik. Oraya gelmeden öncesinde şunu da söyleyeyim. Akorla beraber başlıyor sözler. Yani eski adamlar dediğimde de ilk heceyle başlıyor. Zürefanın düşkünü, bunu dediğimde de ilk ritimle beraber sözle başlıyor. O yüzden çalması söylemesi biraz daha kolay. Şimdi nakarata geçtik. Nakarattayım. Sözler de yukarıya geldi ve söylemeye başlıyorum. Beraber yapalım. Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman, ha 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 ha. Burada sadece mi minör kullanıyorum. Devamında içine hatmi çiçeği, biraz çörek otu atasın aman. Burada aslında si minör geliyor. Ha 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 ha. Bu da oluyormuş. Bunu da kullanabiliriz. Veya ha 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 ha, hatta biraz tarçın, bir tutam zencefil aman. Burada hep mi minörle devam ettim. Bin derde deva geliyor A M akoru. Sabret güzelim ha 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 şu. Çok yaşa, iyi yaşa, rahat ve iyi yaşa kısmı var sadece burada. Burada mi minörle devam ediyorum. Şimdi bin derde deva geliyor. Burada A M akoruyla devam ettim. Biraz daha sabret güzelim. Burada si minör de çalabilirsiniz. Re majör de çalabilirsiniz. Re majör çalmak daha mantıklı. Çünkü sonra mi minör geliyor. Ha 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 şu.
Buraya geldiğimizde hapşu. Böyle de bitirebiliriz. Sonrasında ikinci sözlerin olduğu yerde sen tedbirini al, önünü kış tut, bırak yine de yaz gelsin. Şimdi burada da bir dörtlük var. Bu iki sözde, bu kıtanın iki mısrasında hangi akorları çalıyorsam devamında da o akorları çalacağım. Buradaki akorlar, bu kıtadaki akorlar birinci sözlerin olduğu akorlarla aynı. Sadece sözler değişik. Ondan sonra nakarat kısmını çalıp bitiriyorsunuz. Arada bir son kısım var. Rahat ve iyi yaşa dediği kısmı. Oralar hep mi minörle devam ediyor. Ondan başka bir şey eklemenize de gerek yok. Güzel şarkıymış. Özellikle böyle kışdan çıkarken böyle mevsim geçişinde en azından nane limon tarifi veren bir şarkı. Öğretici bir kısmı da var. Barış Manço şarkılarının en güzel yanı böyle içerisinde sözlerde çok iyi anlamlar olan, çok iyi sözler olan şarkılar var. O yüzden böyle çaldığınız şarkılar hem daha eğlenceli hem de oradan öğreneceğiniz deyimler, sözler, işte ritim yapıları mesela bu gibi şeyler de mevcut. Hani klasik bildiğimiz ticari pop şarkılardan değil. O yüzden biraz daha böyle kaliteli, nitelikli, herkesin bildiği, dinlediği şarkılardan biri. Bunu da çalabilirsiniz bence. Kolay bir şarkı. üç dört tane akorla mi minör, re majör, ee, sol majörle çaldık. Bir yerde la minör geldi sadece. Bu dört akorla şarkıyı çalabilirsiniz. Si minör yerine re majör kullanıyorum. O da aklınızda olsun arkadaşlar. Evet, bir sonraki derste görüşürüz. Paylaşmayı, arkadaşlarınıza videoyu göndermeyi, like atmayı, beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Ta pencereme kuşlar geliyor vallahi, oradan takip ediyorlar. Yani siz de şu takip et şeyine basmazsanız yazıklar olsun. Ne diyeyim ben daha. Kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşürüz. Hoşça kalın.